Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EGE NEBİ Bulut. Evet arkadaşlar, şimdi kafa topu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kafa topu oynayacağız. Kafa topudan direkt ben hiç vakit kaybetmeden maça girelim. Arkadaşlar, ben şunları bir toplayayım. Maça başla diyoruz. Maça başlıyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Hmm. Evet arkadaşlar, ben de isim yazacağım birazdan.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
İsme göre ben, beni de ekleyebilirsiniz arkadaşlar oyundan. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Adam oynamıyor.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Kendi sahasında maç golle başladı.
Oynamıyor dedim, oynadı. <laughs>
Ateşli top basıldı. Süper bir gol.
Ateşli top. Durduramazdım.
Topu sürüyor. Kafa vuruşu geldi.
Evet arkadaşlar, gol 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 gol. Ateşli topu tutamazdım çünkü.
İyi vurursa gol olur. Vücudunu siper ediyor adeta.
Zor arkadaşlar.
Maç şimdi iki iki.
Ya. iki iki. iki iki maç.
Şansını kafayla denedi.
Evet arkadaşlar, gol gol gol.
Hayır, hayır. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Buzladı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Kendi kaleme attım.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Kendi kaleme atıyorum arkadaşlar ya.
Maçı yarıladık.
Alışık değilim tuşlara.
Top adeta paylaşılamıyor. Bu fark kapanabilir.
Evet arkadaşlar, gol gol gol.
Yok böyle bir gol.
Kendi kaleme atmama rağmen çevir, çeviriyorum derken
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
derken gol yedik.
Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Alta doğru vurdu.
Evet arkadaşlar, az daha gol olacaktı.
Güzel çıkardı. Risk alıyor ve gol için saldırıyor.
Evet arkadaşlar, hadi.
Kafayla şut çıkardı.
Gol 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 mü gol mü? Gol olsun.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Yay! Gol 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 gol.
Beraberliği süper güçlerle bozacak. Güzel bir kafa vuruşu.
Evet arkadaşlar, üstünden atladım.
Son saniyeler.
Üstünden atlıyoruz.
Aman Allah'ım direği gördü. Ve maç bitti.
Maç bitti.
Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
Evet arkadaşlar, on yedinci sıradan on dördüncü sıraya gittik. Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. İsim yazacağım kendime. İsim yazınca da beni de ekleyebilirsiniz.
Üçüncü seviyeye geleyim arkadaşlar, ben yazacağım. Arkadaşlar ne yazacağım da ben değil. EGE NEBİ altmış yetmiş altı altmış yedi. EGE NEBİ yetmiş altı altmış yedi. Unutmayın, not almak isteyenler alsın. Not almak isteyenler notunu alsın arkadaşlar. EGE NEBİ söylüyorum. EGE NEBİ yetmiş altı altmış yedi. Seç. Koyamıyoruz arkadaşlar. Üçüncü seviyeye ulaştım. Yok. Seviye kaçız? Of. Arkadaşlar aşağıdan abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviye atladık arkadaşlar. Nadir paket açacağız. Açıyoruz. Ne çıkıyor? on beş. Savaş ayısı. Hızlı Rodi. Hızlı Rodi. Nadir. Yine aynısı. Nadir nadir yine. Genç Dinam Dinamo Dina söyleyemedim ya. Dinamo. Genç Dinamo yine Genç Dinamo. Genç Dinamo. Genç Dinamo. Kral Forvet. Yeşil krampon. Yeşil krampon. Yeşil krampon. Yeşil krampon. Bu kadar. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Şimdi, şimdi ben de ismimi yazacağım. Küçük harflerle. Ege EGE NEBİ E, EGE NEBİ yetmiş altı değildin. yetmiş altı altmış yedi değildi. EGE NEBİ Bulut yetmiş altı altmış yedi yazdım arkadaşlar. Yok. EGE NEBİ yetmiş altı altmış yedi. Evet öyle arkadaşlar. Oluştur diyoruz. Evet arkadaşlar, profilini görmek için dokun diyor. EGE NEBİ yetmiş altı altmış yedi. Dokunduk. EGE NEBİ yetmiş altı altmış yedi. Amatör üç. Sıra on dört. iki. Kupa sıfır. Vesaire vesaire. Seçili güç. Seç, seçili süper güçler. Oyun süresi bir gün. Galibiyet serisi bir. M- maksimum taraftar beş yüz. Galibiyet oranı yüzde elli. yüzde elli olmasına rağmen yeniyoruz arkadaşlar.
Yetenekler. Arkadaşlar şu anda bana gösteriyor. Çık. Arkadaşlar şu anda ben yapıyorum. Oo arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel oldu değil mi? Şuraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu çıkmıştı, bu çıkmıştı, bu çıktı. Bunlar çıktı. Arkadaşlar ben en çok hangisini seviyorum söyleyeyim mi? Gel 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 gel. Bak arkadaşlar. En çok ben bunu seviyorum. Altına ben de formasını falan da takayım. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. O şapka olarak ben ben şapka takmam. Çakma şapka takmam. Gözlük de takmam. Formasını dur dur. Ayakkabısını ben şey yaparım arkadaşlar. Roket. En sondaki. Yok. Ha. En sondakilerden. En sondakiler de bunlarmış. Ben en çok bu roketi seviyorum arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Gerisi. Arkadaşlar ben bir tane daha maçı rekabete girmek istiyorum. Güçlere bakayım. Tamam arkadaşlar giriyorum. Girdim. Keşfet diyor arkadaşlar. Etkinlik karakteri. Keşfet diyoruz. Etkinlik karakterine tıklıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Ama olsun ben olsun ben kaplan kaplandıdan vazgeçmem. Bu benim en sevdiğim karakter. Giriyoruz arkadaşlar maça. Bakalım kim gelecek. Olsun kolay, easy.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Evet.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Bakalım kim vuracak.
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Tabii ki de ben.
İlk gol geldi.
Gol, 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 gol.
Büyük kafa süper gücü geldi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Evet arkadaşlar büyük kafa yaptı. Beni hiç yenemedi.
Akıl dolu bir vuruş.
<laughs>
Maç başında kavga çıktı.
Atamadı arkadaşlar. Ben oradan sektirdim.
Mükemmel bir kafa golü.
Sektirince de kendi kalesine atmış.
Yerden bir şut.
Arkadaşlar ben size easy dedim.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Arkadaşlar ben size easy dedim. Easy. Easy easy. Tamam tamam.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Fileleri havalandırdı.
Hayır be.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Geç zıpladım.
Kafasıyla vurdu.
Evet, evet sayın seyirciler.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Artık kalan son kırk beş saniye.
Bunlar nasıl gördüler?
Harika kurt. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Evet arkadaşlar durmadan da gülücük çıkartıyor. Yoksa sen tanıdık mısın?
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Maçta son düzlüğe girildi. O nasıl bir şut?
Atsın arkadaşlar atsın. Zaten yendik. Bu maçı geri çevirmesine imkan yok.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla attı. Gol! Gol kafasını büyüttü.
Bari özel güçlerimizden de kullanalım.
Şansını kafayla denedi. Oyuncu dondu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Maçta son on saniye.
Son saniye diyor arkadaşlar.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Son saniye olmasına rağmen gol attık.
Güzel şut. Top ağlarla buluştu.
O da bize gol attı.
Maç bitmek üzere. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Arkadaşlar tam gol oluyordu. Ama olsun kazandık.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Bakalım on dörtten on ikiye indik arkadaşlar. Yendik. Yendik. Şişirdik. Dolma yaptık. Pişirdik. Evet arkadaşlar özel güç falan gösteriyor. Hakem. Çok iyiyiz arkadaşlar kafa topunda. Beni de ekleyebilirseniz bir maç daha yapalım. Bu, bu videomuzdan da bu kadar diyelim. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Maçın oranlarına da bakıp bitirelim.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak?
İlk top kimin mi olacak? Tabii ki de benim.
Kafayla şut çıkardı. Gole susamış gibi saldırıyor.
Arkadaşlar ben çoğu zaman kafa atıyorum.
Akıl dolu bir vuruş.
Kafayla gol atıyorum çünkü daha da güzel oluyor.
Aniden büyük kafa kullandı. Kafa vuruşu geldi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Kendi kaleme attım arkadaşlar. Zaten büyük büyük kafada yiyecektim.
Golü üstten arıyor.
Olsun.
Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı. Süper bir gol.
Evet arkadaşlar zannetti. Zannetti ben yukarıdan atacağım.
O nasıl bir şut? Çok zevkli bir maç oluyor.
O nasıl bir...
Alttan gol amaçlıyor.
Evet arkadaşlar koş. Olmadı arkadaşlar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Olmadı arkadaşlar.
İşte gol!
Olmadı.
İşte gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Her şey henüz bit.
Evet arkadaşlar bu maçı kaybetmemeliyiz.
Gol geldi! Gol geldi!
Derken gol oldu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Beraberlik için baskı var. Top kontrolünü aldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Evet arkadaşlar aşağı, aşağıda ben sektiriyorum sonra atıyorum.
İyi bir vuruş gelmedi. Bu kez kafayla gol geldi.
Gol. Gol gol gol.
Oradan golü var.
Süper bir gol. Şu anda berabereyiz arkadaşlar.
Direkleri dövüyor. Sub-Zero misali buzlandı. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Beraberliği süper güçler mi bozacak? Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasını... Aman Allah'ım, gol gol. Büyük kafa süper gücü geldi. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Gol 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 son saniyeler kalır. Gol. Ama arkadaşlar berabereydi.
Maç sona erdi. İki oyuncu birbiriyle yenişemedi ve bir rövanş yaşanabilir.
Bakalım kim kazandı. Berabere bitti arkadaşlar. İnanamıyorum. İlk defa berabere yaşadım. Arkadaşlar şuradan bakalım biz kaçıncı sıradaymışız? on birinci. Arkadaşlar on birinci sıradayız. Böyle arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bu tarz serilerin gelmesi için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşlar yakında ben bilgisayardan da çekeceğim. Böyle arkadaşlar az şey sıkıntı olacak. Bir boş verelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.